Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde WordPress'te yorum sayfasını oluşturmuştuk. Şurada da görebileceğiniz üzere. Bu dersimizde sayfamızda kaç adet yorum bulunuyor? Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğiz. Örneğin benim kendi blog sayfamda gördüğünüz gibi bu sayfada 2 adet yorum var diyor. Ana sayfaya geldiğimde de aynı şeyi burada görebiliyorum. Kaç adet yorum var gösteriyor. Şimdi bunu biz kendi kodladığımız sayfamızda nasıl gösterebiliriz? Buna değineceğim. Bunun için WordPress'te şöyle bir fonksiyon var. Şu sayfadan ulaşabilirsiniz. Dersin kaynak bölümünde paylaşacağım bu linki. Şimdi kullanacağımız fonksiyon şu: comments number, yani yorum sayısı. Kullanım şekli şu şekilde arkadaşlar. Şimdi İngilizce'de çoğul, tekil farklı yazıldığı için burada 3 bölümde yer alıyor. Bizim için aslında 2 bölüm yeterli ama biz yine bunu değiştireceğiz. Yani şu kodu kullanmamız gerekiyor. Peki kodu nerede kullanacağız? Şimdi bizim ana sayfamızda gözüken yazılar loop index. Şurada gösterelim. Tema sayfamıza gelelim bir. Loop index .php sayfasında yer alıyor. Ana sayfadaki makalelerimiz. Fakat yazı içerisinde göstermek istersek eğer bunlar da single.php dosyasında yer alması gerekiyor fonksiyonumuzun. Şimdi ben bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Öncelikle yazı içerisinde gösterelim arkadaşlar. Single.php sayfamı açıyorum. Burada yazı sayfasının neresinde göstereceğim? Şu admin kısmından sonra göstermek istiyorum diyelim veya kategoriden sonra, tarihten sonra da olabilir. Artık siz nerede göstermek istiyorsanız tabi. Ben direkt tarihten sonra göstereceğim. Virgülden sonra yapıştırıyorum arkadaşlar kopyaladığım kodu. Kaydet diyorum. Ctrl S kısa yol tuşuyla ve sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi no response dedi. Şimdi burada bir adet virgül daha koymamız gerekiyor. Evet. Kaydettim yine. Yenile diyorum. Evet. No response diyor. Yani yorum eklenmemiş. Şuraya bir yorum ekleyelim. Test diyelim. Gönder diyelim. Evet. One response diyor. Bir tane daha ekleyeceğim. Test 2. Gönder dedim. Evet. Şu an two response diyor. Yani iki adet yorum var diyor. Şimdi dediğim gibi İngilizce'de ekler yani çoğul eki olduğu için, farklı olduğu için kullanımı bu şekilde kullanılıyor. Biz buraya yorum yapılmamış diyeceğiz. Pardon, yapılmamış.
Bir yorum. Buraya da sadece yorum diyeceğiz. Burada arkadaşlar yüzde işaretini kaldırmıyoruz. Bu bir değişken. Burada yorum sayısını gösteriyor otomatikmen. Kaç tane yorum var onu burada yazdırıyor. Kaydet dedim tekrar. Sayfamı yenile diyorum. Gördüğünüz gibi 2 yorum dedi. Şimdi ben şu yorumları editleyeyim. Şunu kaldır diyorum. Çöpe taşı diyorum. Şimdi yenile diyorum. Bakın bir yorum. Yine bunu çöpe taşı diyorum. Yenile diyorum. Yorum yapılmamış diyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar sayfa içerisinde yorum sayısını gösterebilirsiniz. Bir diğer kısım, şu kodumuzu burada artık tercüme ettiğimiz için bunu kopyalıyorum. Şimdi loop index sayfasına ekleyeceğim. Fakat nereye ekleyeceğim? Loop index sayfasına bir gelelim. Ana sayfa diyorum. Evet, burada haber 1 diyor mesela. Başlığımızdan sonra göstermek istiyorum diyelim. Başlığım nerede? Evet. H2 tag'den sonra ekleyeceğim. Evet. Klavyemde Rusça olduğu için karıştırıyorum hep. Evet. Örneğin P diyebiliriz. Şunu ekledik. Yeni bir paragrafta olacağı için. Kaydettim. Yenile diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 6 yorum yapılmış bu sayfaya. Burada yorum yapılmamış. Yorum yapılmamış. Evet. Örneğin şurada da göstermek istiyorsak artık bunları farklı kullandığımız için biz oraya da yeniden eklememiz gerekiyor. Başlıktan sonra kopyala yapıştır diyerek ekledik. Yenile diyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da herhangi bir şey yok. Tabi burada isterseniz başında bir ikon kullanabilirsiniz. Örneğin Bootstrap'ın kendi ikonunu kullanalım. Component diyelim. Şuradan kullanmak istediğiniz bir ikonu seçebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin şöyle bir şey kullanalım. Zaten bu yorumlar için kullanılıyor. Şurada fonksiyonumuzdan önce span class kodumuzu yapıştırdık ve kapattık. İstersek şunu kopyalayıp şuraya da ekleyebiliriz. Sayfamı yenile dediğimde evet, gördüğünüz gibi ikonum da gözüktü. Tabi bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Daha güzel gözükmesi için, iç içe girmemesi için. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tabi bu sizin tasarımınıza göre değişir. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.